Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Dava. Almanya'da DAVA Partisi kurulduğunu medyadan öğreniyoruz. Bild gazetesinden, Alman Bild gazetesi bunu haber haline getirmiş ve tehdit olarak görüyor Almanya'ya ve Erdoğan'ın uzantısı olarak görüyorlar. Doğrudur, yanlıştır, ben bu tarafında değilim. Demek ki eğer böyleyse, ki öyle olduğunu ben de inanmaktayım, düşünmekteyim. Sonuçta oradakiler Türk. Bunu kuran, bu partiyi kuranlar Türk ve Türkiye ile ilişkisi olan kişiler. Almanya'da kurulan partinin Türkler tarafından kurulması Türkiye ile ilişkilerini o kişilerin kesmesi anlamına gelmiyor. Elbette Türkiye'den bu konuda öneriler alabilirler, eğitimler de alabilirler. Bunu kimse yasaklayamaz. Bağlantısı da olabilir. Eğer ki ülkeyi tehdit etmiyorsa elbette ülkenin kanunları çerçevesinde. Ama dediğim gibi siyasi partinin çalışması vesairesi gibi destekler dolaylı olarak alabilirler. Paralarıyla alabilirler. Bilemeyeceğim, alabilirler mi onu da bilemeyeceğim ama almalıdırlar zaten, engelleyemezler de bunu. Çünkü aynı şekilde kendileri ülkemizde faaliyet gösteriyorlar dolaylı olarak. Herkes biliyor, tahmin ediyor faaliyet gösterildiğini. Almanya ülkemizde dernekler, vakıflar aracılığıyla medya tarafından haberleştirildi bunlar. Ülkemizin politikasına, ekonomik politikasına, her türlü politikasına karışıyorlar, etki etmeye çalışıyorlar. Şimdi eğer Türkiye bunu yapıyorsa veya Erdoğan yapıyorsa, kim yapıyorsa yapsın, Almanya'daki Türkleri organize edebiliyorsa, ediyorsa bunu engelleyemezler. İmkansız bir şey. Çünkü hepimiz de biliyoruz 40 yıldır içimizdeki bölücü partiyi kimler organize ediyor? Hatta hiç utanmadan onları besliyorlar. Türkiye karşıtı kim olursa olsun destekliyorlar, ülkelerinde besliyorlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Türkiye yapınca bu olmuyor. Yasak oluyor yani. Demek ki demokrasi vesaire bize gelince öyle diyorlar. İfade özgürlüğü diyorlar. Artık ne var onları bize karşı kullanıyorlar. Gazeteciler diyorlar vesaire diyorlar. Her türlü baskıyı, etkiyi ülkemizde ekonomik olsun, askeri olsun yapmaya çalışıyorlar. Aynı oyunu eğer Erdoğan onların oynadığı oyunu aynı kurallarla oynuyorsa bu defa o olmuyor, işlerine gelmiyor demek ki. Hani ifade özgürlüğünüz nerede? Demokrasiniz nerede? Türkiye'de her şey serbest ve Türkiye'de siz istediğinizi yapabileceksiniz. Ama Sizin ülkenizde bizler yapamayacağız. Hele hele ülkemizde Alman olmadığı halde sizler bunu yapabileceksiniz. Yapma hakkına sahip olabileceksiniz. Almanya'da kimi rakamlara göre 3,5, kimi rakamlara göre 5 milyon Türk var. Kimi Alman vatandaşlığını sahip, kimi değil. Onda bile çifte standartsınız. Çoklu vatandaşlık vermiyorsunuz. Bir seçenek uyguluyorsunuz yabancılara karşı. Alman vatandaşlığını kazanabilmen için kendi vatandaşlığından çık diyorsunuz. Elbette Türkiye'de bunun çözümünü bulmuş. Mavi kart vesaire var. Eğer siz böyle kaypak davranırsanız karşınızdaki de size göre tavır alır. Sizin anlayacağınız dilden veya sizin oynadığınızın oyunun kurallarına göre o da uyum sağlar buna ve Türkiye'de uyum sağlıyor demek ki sizler ülkenizdeki Türkleri hala daha görmek istemiyorsunuz, Almanlaştırmaya çalışıyorsunuz ama bizim içimizdekileri sizler parçalamaya çalışıyorsunuz. Bölmeye çalışıyorsunuz ülkemizi, birlik olan ülkemizi. Halbuki Almanya'daki Türkler biz Almanya'da ayrılacağız demiyorlar. Biz sizden parça toprak alacağız demiyorlar. Toprak koparacağız demiyorlar. Bu korkunuz nedir? Hem yabancılara muhtaçsınız hem de yabancıları istemiyorsunuz. Bu nasıl bir perhizdir? Lahana turşusudur. Artık ne derseniz deyin siz buna. Ama ister istemez siz gerçekleri kabulleneceksiniz. Orada siyasi bir parti kurulmuş ve bu siyasi parti başta Türklerin olmak üzere bütün yabancıların sesi olacak. Onları organize edecek. Güçlenecekler. Korkunuz bu. Çünkü sizler böl parçala yönet sistemiyle bizleri etki ettiniz. Bizlere bunun fikrini beynimize kazıdınız. Bizim birleşmemizi hiç istemediniz. Kendiniz birleştiniz ama artık sizin de birleşecek tarafınız kalmadı. Azalıyorsunuz. Almanya yabancı iş gücüne ihtiyacı var. Almanlar artık doğurmuyorlar. Hepiniz de biliyorsunuz, iş gücünüz yok. Kalifiye elemanınız yok. Her türlü bu sistemi çevirebilmek için yabancılara ihtiyacınız var. Kendi halkınız doğurmuyor. Doğurmadığı için Alman, sizin tabirinizle öz Almanlar yok. Öz Almanlar doğurganlığını yitirdiği için, istemediği için sizler aynı sistemi sürdürmeye çalışıyorsunuz. Bu nasıl lahana turşusudur anlayamadım zaten. Hem yabancı düşmanısınız hem yabancıları istiyorsunuz. Siz Alman yapmak istiyorsunuz.
Siz kendinizi çevirmeye çalışıyorsunuz, mecbur ediyorsunuz insanları. Ondan sonra bize gelip demokrasi, insan hakları, fikir özgürlüğü, ana dil, baba dil, artık ne buluyorsanız onları bize kakalamaya çalışıyorsunuz. Ama kendi içinizde öyle değilsiniz. Irkçı, en başta ırkçı sizsiniz, bizde ırkçılık yok. Zaten bir kişi sizi suçluyorsa, biz bunları öğrendik. Sen ırkçısın diyorsa, sen ayrımcısın diyorsa odur o asıl ırkçı. Birisi insan hakları uygulamıyorsunuz, demokrasi yok diyorsa asıl odur demokrasiyi uygulamayan, insan haklarını uygulamayan, bakın bunları kullanandır. Birisi size hırsız diye suçluyorsa, nitekim bize yaptılar, siz soykırım yaptınız dediler. Asıl soykırımcı onlar bakın. Hep bunlardan şüphelenin arkadaşlar. Biz Türklere yapılanları bizler neden dile getiremiyoruz? Çünkü bizi parçaladıkları için sesimizi duymuyorlar, duymak istemiyorlar. Yunanistan'da bize soykırım uygulamışlar. Anadolu'da Ermeniler bize soykırım uygulamışlar. Bosna'da uygulanan soykırımlar ve nice nice bilmediğimiz yerlerde elbette devlet bunları biliyor. Devletin bunların bildiğinden ben eminim. Devletin hafızası derindir. Bunlar yazılı. Bakın Yunanların bizi Kurtuluş Savaşı'nda bu Denizli, Aydın, Ankara, Polatlı'ya kadar geldikten sonra kaçarken yaptıkları soykırımlar veya buradayken yaptıkları soykırımlar, bunlar hiç konuşulmuyor. Asıl soykırımı yapan onlar. Ama sırası gelecek. Ben derin devletimizin bunları sırası geldiğinde masaya koyacağından eminim. Güçlü değiliz yeterince. Güçlünün adaleti her zaman için geçerlidir. Güçlü her zaman haklıdır. Güçlüyseniz haklısınızdır. Silahınız varsa haklısınızdır. Güçlü demek silahı olan demek. Bakın bizim silahlarımız, her şeyimizi elimizden almışlar. Bizi kullanıyorlar köle gibi. NATO'nun ordusuyuz diyorlar. Ama ipleri ellerine almışlar. Bizim silah yapmamıza vesaire yapmamıza engel oluyorlar. İstemiyorlar daha doğrusu. Eğer biz kendi silahımızı yaparsak güçleneceğiz. Tam bağımsız Türkiye olacağız. Bundan korkuyorlar ve bu korkuları işte bize kakalıyorlar. Demokrasi getiriyorlar bize. Demokrasi getirerek, ifade özgürlüğü getirerek, ana dil diyerek, basın özgürlüğü diyerek vesaire diyerek bakın içimizde neler yapıyorlar. Aynı oyunu biz oynamaya başladık. Korkuları bu. Hepsini iyi biliyorlar. Nasıl Türkiye'de artık başladı onlar gibi bu oyunu oynamaya, ben öyle tahmin ediyorum. Şimdi de sıra bizde diye düşünüyorum. Korkmayın. Zaten Avrupalı sistemi korumuş.
Biz Avrupa'yı övüyoruz zannediyor bazı arkadaşlar. Biz Avrupa'yı falan, Avrupalı'yı övmüyoruz. Kurdukları sistemi biz övüyoruz. Hakikaten kurdukları bir sistem var. Çok düzgün çalışıyor kendi halkına, vatandaşına yönelik ama size yönelik aynı kurallar geçerli değil. İnsan hakları eşitlik kendi halklarına farklı, size farklı uyguluyorlar. Elbette bunu göstere göstere yapmıyorlar. Sinsi sinsi yapıyorlar bunları. Bunlar hukuk devleti vesaire diyorlar. Belli sınırlarda o hukuk devletini halkına karşı ne yapıyor? Çalıştırıyor. Ama o sınırı aşanı da örneğin vatan hainliği durumunda hiç mahkeme, hukuk falan dinlemiyorlar. Bir şekilde onun cezasını veriyorlar. Büyük devletler zaten böyle yapar. Vatan hainliği gibi şeylerde ne mahkemedir ne eşitliktir vesairedir. Bunlar uygulanmaz. Savaş durumudur bu. O kurallar geçerlidir. Gizli savaştır elbette. Bakın Fransa'sı aynı çalışır. Amerika'sı aynı çalışır. İngiltere'si aynı prensiple çalışır. Bütün ülkeler aynı prensiple çalışır. Bakın Amerika ne yaptı? Bin Laden'i ne yaptı? Öldürdüm, uçaktan attım dedi. Hani hukuk devleti? Bir sürü şüphelendiği kişiyi bakın orada burada kendi ülkesinin dışında yerlerde hapiste tuttu. Fransa ne yaptı? Bakın o bombalı saldırılarda kendilerince terör eylemlerinde kıstırdıkları kişileri, kaçamayacak, hiçbir yere gidemeyecek kişilerin nasıl öldürdüler? Beklesinler, yemeksiz kalacaklar, susuz kalacaklar. Niye beklemiyorlar? Hemen orada ne yaptılar? İşini bitirdiler arkadaşlar. Hiç orada hukuk mukuk yoktur. Orada ceza vardır onlar için. Hiç kimse bunları niye sorgulamıyor? Amerika'da bile bazı kişiler mahkemede hukuk önünde mecbur kalırlarsa, mahkemeye çıkarıyorlarsa bile bunu hapishanelerde ne yapıyorlar? İntihar etti süsüyle vesaireyle veya başkası tarafından öldürüldü gibi göstererek infaz ediyorlar arkadaşlar. Bunu hepimiz de biliyoruz. Bunlar böyle çalışıyor ama bizim devletimiz hukuk kuralları içinde yaptığı halde vatan hainlerini aynı onlar gibi yargılayıp, yani yargısız infaz etmediği halde nasıl üstümüze çörekleniyorlar, çullanıyorlar hepimiz de görüyoruz. Aynı dilden konuşmaya başladık onlarla. DAVA Partisi'ni bilmiyorum neyin partisidir, kimin partisidir ama sonuçta bir Türkler orada parti kurmuş. Yasalar çerçevesinde oranın vatandaşı kişiler ve Türkiye ile bağı, kan bağı olan kişiler bunu orada yapma haklarına, kurma haklarına sahiplerse o zaman hiç sesinizi çıkarmayacaksınız. O zaman Siz de bize karışmayacaksınız. Hem insan hakları diyorsunuz, soykırımı yapan sizsiniz, soykırımı destekleyen gene sizsiniz, İsrail'in yaptıklarını destekleyenler sizlersiniz. Sizler borçlusunuz elbette İsrail'e. O yüzden zaten destekliyorsunuz. Demek sizin insan haklarınız, hukukunuz, adaletiniz böyle çalışıyor. Zaten bunu biliyoruz. Devletimiz de zaten güçlü olmadığı için bazı şeylere görmezlikten geliyor, bazı şeylere evet diyor vesaire diyor ama güçlenince roller değişecek, merak etmeyin. Sizler zayıflıyorsunuz. Sizler zaten bir şekilde iki yüzlü bir adalet sisteminiz var sizin. Ülkenizdeki kendi halkınıza farklı, çaktırmadan bunları yapıyorsunuz. Kitabını uyduruyorsunuz. Dışarıdaki insanlara farklı. Sizlerin demokrasi götürmeniz Irak'a 1,5 milyon kişiye mal oldu. Hala demokrasi falan yok. Sizler oraya buraya bir şeyler götürüyormuş gibi yapıp orayı karıştırıyorsunuz. Karabağ'ı biliyoruz, 30 yıl çözmediniz, bilerek çözmüyorsunuz. Bunları öğrendik, taktiklerinizi öğrendik. Aynı taktiklerle başkası size gelince, aynı taktikleri uygulayınca niye kızıyorsunuz? Kızmayacaksınız. Kızmayacaksınız. Arkadaşlar tekrar etmek istiyorum burada. Ben Finlandiya'nın sistemini en mutlu ülke, en dürüst ülke, en vesaire gibi güzel övücü sözler söylüyorum onlara. Ben sistemlerini onların iyi olduğunu anlatmak için söylüyorum. Kültürlerini, başka şeylerini konuşacak olursak övülecek, konuşulacak, imrenilecek bir tarafı yok arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Hani diyebilirsiniz hem övüyorsun hem dövüyorsun. Arkadaşlar sistemleri övülüyor. Yaşam tarzları değil, sosyal hayatları değil, insanlara karşı davranışları değil. Orada Finlandiya'da bakın bir örnek vereyim size. Yabancılara karşı hakları varmış gibi kurumlar çalışır, her şey çalışır ama onlar gizli ayrımcılık yaparlar. Her hakkın vardır, sıradan halk gibi hakkın var derler ama orada iş bulamazsınız. O kurum belki size eşit davranır ama belki de biliyordur. Başvuru yaptığınız, iş başvurusu yaptığınız kişiler sizi işe almazlar. Bizim buradan güzelmiş gibi böyle imrenerek orada daha güzel hayat kurabileceğini, daha iyi çocuklarının eğitim alabileceğini düşünerek giden arkadaşlar hayal kırıklığına uğruyorlar. Bunu ilk senelerde anlayamazlar. Oranın dilini, sistemini öğrendikten sonra bunları anlamaya başlarlar. Bu birdenbire böyle anlaşılabilecek bir şey değildir. İşsiz kalırlar, kendi hak ettikleri işi değil de temizlik yapmaya başlarlarsa işte o zaman anlarlar. Finlandiya'da Türkler birbirlerini kullanıyor, onu da söyleyeyim, ama birbirlerine iş veren Türklerden başka da yok. Diğer Fin firmaları, diğer firmalar Çok istisnaidir yani. Herkes iş bulamıyor. Çok zorlamanız lazım. Birisi arkadaşlar bir Fin, gerçek Fin, orada doğma büyüme Fin, kolaylıkla iş bulabilir. Aynı işe siz talipseniz onu alırlar, sizi almazlar. Bu gizli ayrımcılıktır. Bunu yapıyorlar. Bunu çözemezler. Bu kişileri orada işe alan insan kaynaklarının zihniyetini değiştiremezler. Size sadece o insan kaynakları ne der? Ya bu defa başka birini seçtik, bir dahaki sefere şansınızı deneyin derler. Güzelce sizi kovarlar yani. İşe almazlar. Taktik budur. Her ülkenin bir taktiği var. Ama kendi insanına karşı hakikaten böyle değildirler. Ama kendi insanına karşı da ayrımcıdırlar. İşveren ayrımcıdır. 50 yaşını geçen, 50 yaşını geçen bir insanı işe almazlar, almak istemezler. Orada da burada yaş ayrımcılığı yaparlar. Bu Finlandiya'da geneldir bu. Eğer yabancıysanız Finlandiya'da bir de 50 yaş üzerindeyseniz sizin iş bulma imkanınız yoktur. Ne kadar eğitim alırsanız alın, ne kadar iyi mesleğiniz olursa olsun istisnalar olabilir ama iş bulamazsınız. Almazlar. Çünkü pahalısınızdır o işveren için, yabancısınızdır vesairesinizdir. Onların kendine göre bir şeyleri var arkadaşlar. Kriterleri var. O kriterler sizler için, sizi işe almamak için yeterlidir. O kriterler sizler karşılamıyorsunuz işte. Çok kişi var çevremde diyeyim 50 yaşını geçip de iş bulamayan, elbette mecburi devlet destekleyerek İş bulanlar var, uzun zaman işsiz kalanlar ama olmuyor, olmuyor arkadaşlar. Zihniyet, oranın halkının zihniyetini değiştirmek zor. Yabancıysanız hakikaten size karşı yüzünüze gülerler, size normal hizmet ediyormuş gibi görünürler ama fırsatını buldular mı gereğini yaparlar arkadaşlar. Kendilerince gereğini yaparlar. Finlandiya'da birisi istatik tutsun, Almanya'da tutsun, bakın bakalım Finlandiya'da çalışan Türklerin çoğunun işvereni kim işçi olarak? Sonra diğer iş Türklerin birçoğu kaç kişisi esnaf, girişimci. Yani başka bir firmada, Fin firmasında çalışan Türk sayısının çok fazla olduğunu zannetmiyorum. İstatistikler yayınlansa, böyle istatistikler yapılsa meydana çıkacak ama böyle istatistik de yapmıyorlar. Ama ben çevremdeki Türk arkadaşlara bakınca, onların neler yaptığını şöyle bakınca, kontrol edince ben görüyorum zaten bunu. Bütün tanıdığım arkadaşların çoğunun kebapçı, pizzacı, restoran işleri var, kendi işleri, diğerleri de çalışanların da çoğu da Türk. Yani personel de Türk. Bunlar kendi kendine istihdam ediyorlar. İstihdam edemeseler kesinlikle arkadaşlar iş bulamazlar.
diyebilirim neredeyse. Yani çok zordur. İşveren istemiyor. İşveren iş yerinde belki de huzursuzluk istemiyor. Gizli ırkçılık Finlandiya'da var. Almanya'da açık açık yapılıyor zaten bu. Almanya'da şiddet de olduğunu biliyoruz. Finlandiya'da şiddet vesaire yok ama onu da yapmayacaklar diye bir garanti yok arkadaşlar. DAVA Partisi'ni destekliyorum. Yurt dışındaki Türkleri organize edebiliyorlarsa ister Erdoğan'ın eli olsun, ister CHP'nin eli olsun ben desteklerim. Hangi partinin eli varsa varsın olsun, destekleyelim, birleşelim. Zaten tek bizim sorunumuz birlik olamamamız yurt dışında, bir de yurt içinde elbette. Yurt dışında hiç birlik olamıyoruz. Onu ben yaşadım, biliyorum, hala daha yaşamaktayım. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.